Bak geçen hafta video çekerken söylemiştim. Bu benim en sevdiğim bıçak. Şimdi bunu koyalım buraya. Diğer iki tane keskin bıçağı da alayım. Bak bunlar da mutfakta en güzel kesen bıçaklardan ikisi. Hatta şunu da Endonezya'dan almıştım. Bak Endonezya'dan aldım. Endonezya'dan aldım. Bit pazarından aldım. Sürbisa'nın kendi bıçağı internetten aldım. Cidden hepsi güzel kesiyor. Hepsine saygım var. Ama <laughs> şuna ayrı bir sevdam var. Bak domates koydum yine. Domates koymamın sebebi domates değil ama kesimi biraz daha zor. Domates, bir bıçak domatesi güzel kesiyorsa benim için o bıçak güzel bir bıçaktır. O yüzden domates. Şimdi bak bunu Endonezya'dan kaç liraya almıştım bilmiyorum ama işte 30 lira olsun 50 lira olsun öyle bir rakam. Bu da çok hoş güzel bir bıçak. Bundan bahsettim, videosu var. 4 tanesini dörtlü paketi 100 liraya almıştım. Bu da Sürbisa 3-5 senesi var bunun. Bunu da 60 lira mıydı 90 lira mıydı? Yine böyle üçlü dörtlü bir paket almıştım. Bak önce bir şununla başlayayım. Bunun en çok sinirimi bozan hoşnutluğu da bak. Bıçağın ağzına bak. Ağzında kırıklar var bıçağın. Bak şuralardan hissedebilirsin. Büyük ihtimalle bu bıçakları eski testerelerden falan yapıyorlardır. Testereler işte kullanılmayan testerelerin şeylerinden falan kesiyorlardır diye tahmin ediyorum. Çünkü paslanıyor da ne kadar yıkarsan yıka daha temiz de olmuyor bu arada. Bıçağın özelliği bu. Sapına bakınca da bak sapı oldukça kısa. Demiri uzamıyor. Tek bir tane şeyle tutturmuşlar. Çiviyle tutturmuşlar. Şunun sapına baksana. Demiri ta en sona kadar gidiyor. 1, 2, 3 tane çiviyle tutturmuşlar. Yani gayet sağlam. Çok sağlam. Büyük ihtimalle en kolay eskiyecek bıçaklardan biri bu elimdeki. Çünkü sağlamlık olarak çok sağlam olduğunu söyleyemem. Söyleyemem yapım tarzından dolayı. Bak şimdi domates kesimine gelelim. Bununla keseyim. Şu çok hoşuma gidiyor bak. Küçük sürtüyorsun hemen bıçak kendini kapıyor. Yani domatesin yüzeyi kaygan olmasına rağmen diğerlerinde bu yani yakalayamazsın. Hiçbir bıçakla yakalayamazsın. Bıçağın suçu yok burada. Bu belki biraz kapıyor gibi ama o da kapmıyor. Başka bir. Bak, bu da biraz kaptı ama onun gibi değil. Bak şuna bak. Farklı bir yüzeyden yine bu kenardan bir yerden bak. Görüyor musun bak hemen. Kapıyor adam. Boş bir yüzey. Hemen kendi kendine kapıyor. Ya bu büyük ihtimalle bu tırtırlarından kaynaklı. Şimdi şunla kötü kesmiyor. Gerçekten kötü kesmiyor. Seviyorum o bıçakları da bak. Kesiyor da. Bu da aynı. Bak. İlk kaparken biraz zor kapıyor. Sonra devam ediyor. Bak.
Bu bıçakta evet bu özellik çok sinir bozucu. Kenarına yapışıyor. Et kalınlığı fazla olduğundan dolayı büyük ihtimalle domates buraya yapışıyor, kalıyor. Şu bak. Bak. Keyif veriyor ya. Sesi bile çok güzel. Şuraya bak. Bak. Şundaki sese bak. Sadece şuraları kesiyor ya. Buralarda biraz ne diyeyim? Domatesin baş kısmı olduğu için buralar biraz sert oluyor. Buraları alırken biraz zorlanıyormuş gibi hissettiriyor. Bak şuraya bak. Bunların hiçbirinde bak yapışıyor. Sinir bozucu bir özellik. Yapışıyor. Yani güzel kesiyor bak. Kötü kesmiyor. Hiçbiri kötü kesmiyor ama bu ayrı bir sevda ya. Şuraya bak. Ah düştü. Şuraya bak. Mükemmel bir şey ya. Yani Endonezya'dan kaç liraya almıştım hatırlamıyorum. Maksimum 15 lira ama 10 liranın altında bir rakamdı diye hatırlıyorum. Böyle 8-10 liraya falan denk geliyordu. 8 liraya mı denk geliyordu? Öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Ama emin olmadığım için fazlasını söylemiş olayım. Biz diyelim 15 liralık bir bıçak. Ama şu bıçağa bak ya. Bak. Şu bıçağa bak, şu bıçağa. Bak. Ağzındaki tırtırları görüyorsunuz değil mi? Hani <laughs> çok güzel. Ne diyeyim? Kalın sağlıcakla.